Minişler, sınava çalışmadım. Bugün Türkçe dersinden sınav var biliyorsun değil mi? Tabii ki de biliyorum. Dün öğretmen söylemişti. Gerçekten çok zor bir sınav olacakmış. Ödev yapmak yerine o sınava çalıştım. Ben de. Ödevlerin öğüsüne gerçekten dokunamadım maalesef. Bütün kitabı ezberledim desem şimdi sana sayfa numaralarıyla kelimelerini söyleyebilirim. Tamam o zaman. Ay mecaz anlamda derim canım, işte çok çalıştım. Tamam tamam, sınav ikinci dersmiş biliyorsun değil mi? Evet, ilk ders bizi öğretmen çalıştıracak. Çok heyecanlıyım. Evet, zaten Türkçe dersinin sınavları zor olur. Bir de bu sınavı gerçekten düşünemiyorum. Siz sınavı çalıştınız mı? Yok ya, altı üstü Türkçe dersi. Çalışmamız gereken bir konu yok ki. Bence de. Ödevleri de yapmadım. Bir de bunu bu kadar rahatlıkla mı söylüyorsun? Evet, ben de ödevleri yapmadım. Neymiş zaten Türkçe ödevi. Bence sizin Türkçe dersine karşı bir soğuk tavrınız var. Her neyse, sınavda sizinle görüşürüz o zaman. Yok, görüşmeyelim, kopya çekersin. Ya of! Neyse, ben sizinle uğraşmak istemiyorum. 1, 2 artı 2, 4, 2 artı 2, 4. Ne yapıyorsun sen? Bugün matematikten sınav var ya, ona çalıştım. Ne matematik sınavı canım, bugün Türkçeden sınav var. Hayır, ne yaptım ben, ne yaptım, ne yaptım? Sen ders programına bakmadan mı çantanı hazırlıyorsun? Bugün matematik dersi yok ki. Hayır, yanlışlıkla salı gününün programını hazırlamışım. Gerçekten seni tebrik ediyorum Misket. Ben de kendimi tebrik ediyorum ya, sınavları karıştırdım. Hayır, ne yapacağım ben? Bir de sınav da çok zor olacaktı. Yandın sen canım. Günaydın çocuklar. Sağ ol öğretmenim. Oturabilirsiniz. Biliyorsunuz çocuklar, dün size söylediğim gibi bugün Türkçe dersinden sınavımız var. Bu sınava gerçekten hepinizin çok çalıştığına eminim. Şimdi bu ders sizi çalıştıracağım. Sınav ikinci ders. Ama çalıştırmadan önce bir yoklamayı alayım. Misket. Burada. Üzüm. Burada. Pembiş. Burada. Cikcik. Burada. Uzun kulak. Burada. Fufi. Burada. Ebi. Burada. Alex. Alex. Alex oğlum neredesin? Üzgünüm öğretmenim, geç mi kaldım yoksa?
Neyse oğlum, geç yerine, tam da senin adını okumuştum. Alex yok yazacaktım ama son anda geldin. Neyse hadi yine yırttın. Oh. Evet çocuklar, sınavımızda en çok çıkacak konu bağlaçlar. O yüzden yeniden bu konunun üstünden geçmek istiyorum ki. Aa, üzgünüm çocuklar, telefonum çalıyor. Evet. Hı hı. Aa, öyle mi? Aa, bu ders toplantı olduğunu bilmiyordum. Evet, diğer ders var mı? Tamam, yok. Teşekkür ederim. Evet çocuklar. Benim bu ders bir toplantım var. O yüzden maalesef sizi çalıştıramayacağım. Bizim de bugün dersimiz iki ders olduğu için ikinci ders sınavı yapacağım. Bu derste toplantıya gideceğim. Maalesef artık siz çalıştığınızda kalacaksınız. Ben yokken isteyen kişi çalışabilir. Sınıf başkanları lütfen tahtaya gelsin ve çalışan kişilerin adlarını yazmasınlar. Ben gidiyorum. Sınıf başkanları ben sınıftan çıktığımda tahtaya çıksınlar. Tamam, haberiniz olsun. Sakın konuşmayın. Evet, konuşan yazılır. Hadi bunu fırsat bilip biraz çalışsansa. Çalışan herkes çalışıyor. Yani evde çalışan herkes şu anda burada çalışıyor. Ve siz çalışmamanıza rağmen kitaba bir göz bile atmıyorsunuz. Fufi. Şşt. Kusura bakmayın. Ah, ah, ah. Ne çalışmasından bahsediyorlar bunlar. Altı üstü bir Türkçe dersi canım. Ne şey olabilir ki, ne zorlu olacak. Bence de. Ah. Hadi hadi, zil çalacak. Çalışanlar çalışmaya devam etsinler hadi. Evet. Ben yine bir hatırlatma yapıyorum. Sınav gerçekten zor olacak. Yani bence çalışın. Ay şuna bak, bacak kadar boyuyla bize akıl veriyor. Aynen. Zil çaldı, çıkabilir miyiz? Çıkın.
Hadi bakın sınıf boşaldı. Bunu fırsat bilip birazcık çalışsanıza. Ya kaç kere söyleyeceğim, çalışmıyorum. Ah, ben de arkadaş olduğumuzu zannetmiştim. Her neyse, çalışmazsan çalışma. Sonra da sınavdan düşük not aldın da bana gelip ağlama, tamam mı? Biz ne zaman sana ağladık ki? Öf. Ah, ne yapsak ne yapsak? Bilmem ki. Hadi birazcık biz de dışarıya çıkıp oynayalım. Aynen. Sınav var. Hadi kitapları, defterleri kaldıralım. Biz ne yapacağız sence canım? Allah Allah. Oh. Sınav var, çok heyecanlıyım. Aynen ben de. Acaba nasıl sorular çıkacak? Zor olduğuna göre zor sorular çıkacaktır. Üzgünüm çocuklar, toplantıdan dolayı geç kaldım. Oturabilirsiniz. Pekala. Biliyorum sizi çalıştıramadım ama hepinizin çok fazla çalıştığına eminim. Bu zor bir sınav olacağı için çok çalışmışsınızdır umarım. O yüzden maalesef bu derste sizi çalıştırmayacağım ve hemen sınavlara başlayacağız. Kağıtları dağıtan kim? Evet çocuklar, kim dağıtacak kağıtları? Öğretmenim, ben dağıtırım. Gel Pembiş. Al bakalım yüzüm. Kendime de bir tane koyayım. İyi şanslar çocuklar. Hı hı, çok basit. Çalışmayan birisi için tabii ki de zor ama bana göre çok basit. Bütün kitabı ezberledim neredeyse.
Oh my god, bu ne böyle? Ne kadar zor. Ay. Yazmış acaba misket? Kopya mı çeksem? Evet. Ha, merhaba misket, kalem tıraşın var mı? Sen uçlu kalem kullanmıyor musun? Hayır, uçlu kalemin ucu bitti de. Kalem tıraşı ihtiyacım var. Hadi kopya çekmek için yaptığını biliyorum. Bir daha yaparsan seni öğretmene şikayet ederim. Çocuklar, şunu da söylemeyi unuttum. Kalem, silgi, kalem tıraşı istemek yasak. Şimdi tam yandık. 20 dakika sonra. Hadi çocuklar, sadece bir sayfa, arkası bile yok. Bitirdiniz herhalde. Bitirmeyen de varsa herkesin kağıtlarını topluyorum. Kızım, hiçbir soru yapmadınız mı siz daha? Öğretmenim, biz karar verdik galiba boş kağıt vereceğiz. Siz nasıl isterseniz. İsterseniz size bir 5 dakika daha verebilirim. Hayır öğretmenim lütfen, zaten yapamayacağız. Boşu boşuna sizin zamanınızdan da çalmaya hakkımız yok. Ne yapalım o zaman? Çocuklar, bir şey soracağım. Neden boş kağıt verdiniz? Öğretmenim gerçekten çok pişmanız. Çok da utanıyoruz ama biz sınav çok kolay olur diye sınava çalışmadık. Yok artık, bir okuma falan da mı yapmadınız? Hayır öğretmenim, yapmadık. Türkçe dersi çok kolay diye hiç çalışmadık. Ama gerçekten beklediğimizden çok yanlış bir şey oldu. Lütfen bizi affedin. Tamam çocuklar, lütfen bunu bir daha yapmayın. Türkçe dersi de en az diğer dersler kadar zor olabilir. Ama çalışırsanız bunun üstesinden gelirsiniz. Size bu sınav için yani özrünüzü kabul ediyorum. Tamam mı çocuklar? Çok teşekkürler öğretmenim. Rica ederim çocuklar. Ertesi gün. Öğretmen bugün sınavlar okuyacak. Gerçekten çok heyecanlıyım. Ben de.
Pekala çocuklar. Çok heyecanlı olduğunuzu biliyorum. Sınavları dün gece okumayı bitirdim. Ve şimdi hemen dersimize başlamadan önce de size sınavların sonuçlarını söyleyeceğim. Bir bakalım. Pembiş 100. İnanamıyorum. 100 aldım. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Üzüm 96. Ha, bu kadar zor bir sınavdan 96 mı aldım? Yaşasın. Yok artık. Cik cik 98. Sadece bir yanlışım var. Ay çok mutluyum. Misket 100. Ay inanmıyorum, 100 aldım, 100 aldım, 100 aldım, İnanmıyorum. Bu şu anda benim için dünyanın en mutlu günlerinden biri galiba. Alex 88.
Yok artık. Ben 50 falan bekliyordum. Çok çalışmıştım ama yine de sınavda zor geldi.
Bu sınavın sana kolay gelmesi için daha çok çalışmalıydın Alex. Ama neyse, yine de notun çok güzel.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Tamam bakalım. Fufi 86. Ay yaşasın, yine çok güzel. Zamanda yetişemediğim için birkaç tane yanlış yapmış olabilirim tabii ki de. Ebi ve uzun kulak maalesef 0. Öğretmenim <laughs> neden kanaat notu kullanmadınız? Çocuklar, bütün notlarınız 0 olduğu için sizde kullanılacak kanaat notu bile yok ki. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çalışmanın ne kadar önemli olduğunu öğrendik. Her neyse, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu ve diğer videolarımızı beğenmeyi, hepsinde güzel yorum yazmayı unutmayın. Bu arada bu sınıf mekanını hazırlamamda yani ondan örnek aldığım LPS Cupcake TV'ye de gerçekten çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.